Allah var ya, bazen ben bile ürkerim onun varlığından. Ama oğlum asla korkak değildir. Bu işi o yapmış olsaydı karşıma geçer, baba ben yaptım derdi. Ben yapmadım diyor.
İnsanoğlu çiğ süt emmiştir Abuzer. Hele senin oğlun gibi aklı yerinde olmayan birinin ne halt edeceği hiç belli olmaz.
Yapma Zakir. Osman'ı öldürmek Mahir'in işine gelmez. Hı? Yanlış mıyım?
Yanlış mısın değil misin bilmem ama zaten ona Osman karar verecek.
Sana söz veriyorum, bu işi yapanları bulacağım, oğlumu temize çıkaracağım. O zamana kadar oğluma dokunmayın. Lütfen.
Vay vay.
Sonunda. Zirvedeyim. Babamın yerindeyim.
Nasıl peki? Hayal ettiğin gibi mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan manzara harika görünüyor. Seninle gurur duyuyorum aşkım. Sonunda hak ettiğin yerdesin. Tebrik ederim.
Bunun için o kadar uzun zamandır bekliyorum ki Nesim.
Biliyorum.
Gel.
Ceyda Hanım. Evet.
Ee, müsaitseniz Selim Bey geldi.
Tabii buyursun.
Bu arada seninle gurur duyduğumu söylemiş miydim ben?
Bunu duymaktan hiç sıkılmayacağım Nesim.
Ben de bunu söylemekten hiç sıkılmayacağım sevgilim. Seninle gurur duyuyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim aşkım. Hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk Ceyda Hanım. Babanız için geçmiş olsun mu diyeyim yoksa sizi tebrik mi edeyim bilemedim.
Haklısınız. Ama geçecek. Biliyorsunuz babam öyle kolay kolay pes etmez.
Eski toprak kendisi.
Buyurun lütfen.
İhaleye kısa bir zaman kaldı. Böyle önemli bir projede sizinle ortak olmak bize güven veriyor.
Teşekkür ederim Ceyda Hanım. Osman Bey'in başına gelen talihsiz olay e, hepimizi kaygılandırdı. E, ama sizin onun yerine geçmeniz de endişelerimizi giderdi.
Sağ olun. Babam iyileşinceye kadar holdingin yönetimi bende. Ben de zaten projenin detaylarına çok hakimim. İçiniz rahat olsun.
Tüm süreci Osman Bey'le yürüttük. Bu saatten sonra bir sorunla karşılaşırsak...
Karşılaşmazsınız. Altınordu grubu tek bir adam oluşumu değil Selim Bey. Yıllardır babamla birlikte onun prensipleri doğrultusunda birlikte yönetiyoruz bu holdingi. Zaten siz de bunu bildiğiniz için bizimle birliktesiniz.
Haklısınız.
O zaman
O zaman e, şimdiden güneş tarlamız hayırlı olsun diyebiliriz.
harika. İhale dosyası ile ilgili son detayları konuşurken birlikte kahve içelim mi? Küba'dan çok özel bir kahvem var.
Ha, keyifli.
Arzucuğum, özel kahvemden lütfen.
Tabii Ceyda Hanım, hazırlatıyorum.
Pardon.
Sesli versiyonu herkes duysun istemiyorsan bu videoyu kocanla bile paylaşmayacaksın. Ve senden istediğim her şeyi yapacaksın.
İyi misiniz Ceyda Hanım?
Evet, evet. İyiyim. Her şey yolunda.
Ebru Hanım, her şey yolunda.
Teşekkürler Arzucuğum. Sağ ol. Görüşürüz.
Doktor Melih Aksın acilden bekleniyor.
Vaktin varken tadını çıkar bakalım kardeşim. Uzun sürmeyecek çünkü. Gel. Alo. Samet Beyciğim nasılsınız? Çok teşekkür. Ah çok sağ olun. Sağ olun. Evet. Atlatacak. Tabii ki atlatacak babam.
Ben bizzat ileteceğim kendisine ilginizi. Ee, Samet Bey, ben sizi neden aradım? Bu geçen ay bir mevzu vardı. Ee, maden ruhsatı ile ilgili. Evet, evet o iş tamam. Tabii ki, tabii ki ne demek, ne demek. Ee, siz Selim Demirhan'la yakınsınız diye biliyorum. Doğru değil mi? Şahane. Ee, sizden ufacık bir ricam olacak. Seni bulacağım pislik. Seni bulacağım.